Tüm izleyicilerime selam olsun. Dom Mersin Gayrimenkul'den ben Ruslan. Mersin Erdemli Arpaç Bahşiş bölgesindeyim. Uzmanlık bölgem olan, uzmanlık sitem olan Mavida Alata sitesindeyim. 5. kat 2+1 135 metrekare brüt, 100 metrekare net, 3 cepheli giyinme odalı, ebeveyn banyolu güzel bir daire tanıtmak istiyorum. Ayrıyeten sitemizi de tanımanızı istiyorum. Sitemiz kesinlikle komşularıyla, kalitesiyle, daire içinin metrekaresiyle dikkat çeken bir yer. Olimpik bir havuzumuz var, açık otoparkımız, full kullanım jeneratör, çocuk oyun alanı, her şey var. Ayrıyeten fitness'ımız da var. Ben şöyle ufak ufak sizlerle birlikte apartman girişimize geçerken lokasyonumuzdan da bahsetmek istiyorum. Denize 400 metre mesafedeyiz. Yürüme mesafesinde ortalama 150 ile 200 metre arasında market zincirlerine ulaşabiliyorsunuz. Yazın buradaki göreceğiniz plakalar genellikle Rusya'dan, Ukrayna'dan, Kanada'dan, Amerika'dan gelen de birçok misafirlerimiz var. Şöyle giriş kısmımızdayız, apartman girişimizdeyiz. Benim bu sitede en çok sevdiğim kesinlikle tavan yüksekliği ve sosyal imkanların oluşu. Birlikte yürüyelim. Aynı zamanda şunu da söyleyeceğim. 7/24 güvenlik kameramız var. Haftada 6 gün çalışan bir kapı görevlimiz de var. İskanı alınmış, çift asansörlü, asansörlerinin hepsi yeşil etiketli böyle bir yer. Şimdi sağ tarafa geçip sizlere fitness alanımızı göstermek istiyorum. Merhabalar abicim. Gelin geçelim. Fitness alanımız diğer sitelere bakacak olursak çok geniş. Çok fazla açıkçası böyle tam bir spor salonu diyemem ama her akşam bir abimle buraya gelip güzel bir masa tenisi oynuyorum ve bu konfor benim çok hoşuma gidiyor. Hemen yanında da şu an açık değil, bilginiz olsun ama yine de girişin nereden olduğunu göstereceğim size. Buradan giriş yapıyorsunuz. Olimpik bir havuzunuz var. Birçok sitede bu uzunlukta bir havuz kesinlikle yok. Tekrardan söylüyorum. Çift asansörlü, yeşil etiketli, problemsiz, iskanı alınmış çok güzel bir yer. Şimdi gelin sizlerle birlikte dairemize geçelim. 5. kattayım. Binanın hakkında bilgi vermek istiyorum. Totalde 90 daireden oluşuyor. Her katta totalde 6 dairemiz var. Yani 90 daireli bir sitedeyiz. Şimdi en can alıcı kısım şu. Hem bu tarafta hem diğer tarafta yangın merdivenimiz var. Ayrıyeten klima motorlarınızı farklı bir yere, yani dairenin içine değil de Şuraya monte edebilirsiniz. Bu da çok büyük bir artı. O klima motoru sesinden veya o suyun akması falan, bunlar çok kötü şeyler biliyorsunuz. Burada öyle bir probleminiz kalmıyor. Köşe bir daireye şu an giriş yapıyoruz. 5. kattayız. Şöyle giriş yapalım. Direkt bence balkona geçelim. Daha güzel olur. Çünkü balkon manzarası çok güzel. Balkon metrekaresi de aynı şekilde bence müthiş. Sebebine gelecek olursak benim abim burada zaten yaşıyor. 14. katında yaşıyor. Gayet güzel bir alanı var. 6 kişi oturabiliyoruz biz burada. Önü kapanmayacak bir deniz manzaranız var. Ayrıyeten deniz manzarasının dışında da şöyle bir sokak var. O yüzden buraya bina dikilme gibi bir şansı da yok. Balkon dediğim gibi gayet geniş. Cam balkon biz buraya taktırdık. Siz de taktırırsanız daha konforlu olur. Salon ve mutfak kısmına geçelim. Amerikan mutfak konseptinde mutfağımız 4 tane veya 5 tane bar sandalyesi koyup burada yemeğinizi yiyebilirsiniz. Çok güzel vakit geçirebilirsiniz. İlk odamıza geçelim. Hatta odaya geçmeden şu giriş kısmını da size anlatayım. Kendinize ait bir koridor alanınız var. Hemen sağ kısımda hem altta hem üstte vestiyer alanı var. Görüntülü diyafon sistemi var. Ve ben kapıdan girdiğim anda beni bir ayna ve çekmece karşılıyor. Gayet rahat ve güzel bir planlama. Çocuk odamız burası. Pencerelerimiz gayet geniş ve havadar gözüküyor. Bakın şöyle ferah içi fark ettiyseniz. Metrekare zaten belli. Buraya rahatlıkla bir çift kişilik yatak, dolap, ekstra çalışma masası dahi konumlandırabilirsiniz. En can alıcı kısmı kesinlikle bu dairenin yatak odası. Ekstra bir balkonunuz var ve o ekstra balkonunuzun içinde klima motoru da olmayacak. Metrekare bakın şöyle size göstereyim. Ne kadar geniş, ne kadar güzel. Ben bile herhalde gözükmüyorumdur. O kadar kalıplıyım bir de. Ekstra olarak ebeveyn banyonuz var ve giyinme odanız var. Burası bir oda arkadaşlar. İnce uzun. Şuranın belki metrekaresi çok geniş değil ama şu rafların, şu çekmecelerin ne kadar fazla olduğunun farkında mısınız? Ekstra bir de penceremiz var. Bu şekilde yani daha ne olsun ki? Ne olmalı veya? Karar sizin. Böyle bir yerde yaşamak istiyorsanız bakın ekstra balkona da şöyle kısaca bir göz atalım.
Arkada tabii ki de inşaatlar olacak ama ön tarafta kesinlikle yok. O yüzden ön cephenizi hiçbir şey etkilemiyor. Bu tarz bir yerde yaşamak isteyenler benimle iletişime geçebilir. Mavida Alata sitesindeydik. Daha farklı seçenekler için beni aramanız, mesaj atmanız yeterli. Yanınızda her zaman Ruslan var, Dom Mersin Gayrimenkul yanınızda. Sevgiyle kalın.